Soyulduğunu neden öğrenmek istemez? Böyle bir deneyelim falan dedi.
Kim soyulduğunu öğrenmek ister ya Muratçım? Böyle bir yani sıkıntı var gerçekten de. Hiç kimse e, bunları öğrenmek istemez zannediyoruz ama aslında herkes her şeyin farkında. Hatta o kadar ki konuşurken her seferinde ne diyoruz? Herkesin bildiği sırlar diyoruz aslına evet. Bakarsanız. E, Türkiye'de o günlere geldik. Bu arada Murat Ağırel, Yeni Çağ Gazetesi yazarı, mekanın sahipleri onlar. Bu akşam iki değerli konuğum olacak. Bunlardan biri T yirmi dört e, dijital e, gazetede yazan, internet sitesinde yazan eski Milliyet'in köşe yazarı senelerce emniyet kulislerini takip etmiş olan Tolga Şardan birazdan canlı yayında Skype ekranından bizimle birlikte olacak. Bugünkü yazısı çok kritik bir yazı. Çünkü herkesin merak ettiği bir soruyu o da sormuş, yanıtını da vermiş. Alaaddin Çakıcı nerelerde? Ee, zira önemli bir aktördü Türk siyasetinde son dönemde. O kadar ki resmi plakalı, Ankara plakalı konvoylarla tüm Türkiye'yi gezip e, fotoğraf verdiği e, Sayın Bahçeli herhalde lehine ya da ittifak lehine bazı toplantılar, açıklamalar yapıyordu. Ama uzunca bir zamandır <laughs> sessizliğini koruyor. Twitter adresinden de bir paylaşım yapmıyor. Yapıyor mu? Sen gördün mü hiç?
Uzun süredir yapmıyor. Yani bir mektup yayınladı bir seferinde.
O şeye yönelikti, Peker'e yönelikti.
Evet. Peker açıklamalar yaptığında ketum olmak gerektiğini, yani işte birlikte bir zamanlar iş yaptığın kişilere karşı ketum olmanın, sır tutmanın önemini vurguladığı bir mektupla gündeme geldi.
Özel hayat falan filan değil mi? Ne demişti?
Ondan sonra bir daha mektup yayınlamadı.
Böyle bir raconlar mı var bu? Yani Hasus, ha Omerta, Omerta.
Omerta en kırılık. Biz şu an çok olağanüstü bir dönem yaşıyoruz.
Bu o mu yani?
<clears throat> Yani biz çok olağanüstü bir dönem yaşıyoruz. Yani evet, yani bu dünyada çok az rastlanan bir şey.
Yani Peker çok konuşuyor normalde bunlara yani
Bu dünyada böyle bütün Amerikan filmlerinde de gördüğümüz gibi böyle F B I'nin işte ajanların bir suç örgütünü, çok büyük bir suç örgütünü çökertmek için böyle canhıraş çalıştıkları, böyle birini bulmaya çalıştıkları bir gerçektir. Yani çünkü yeraltı dünyasının karmaşasını veya devlet mafya siyaset üçgenindeki o devasa ilişkileri çözmek çok zordur. Bunun için her zaman içeriden bir tanık çok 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 önemlidir. Yani içeriden bir tanık alınır, mahkemeye o çıkar, o ifadeler verir ve o koruma altına alınır devlet tarafından. Çünkü bütün ilişki ağını onun üstünden ortaya koyarsınız. Biz Türkiye olarak öyle bir şey yaşıyoruz ki kendi çıktı YouTube, yani kameranın bir tripod ve kameranın başına geçti ve YouTube'dan milyonlarca kişiye devasa bir suç örgütünü anlatıyor.
ulaştı.
Ve bu yani dünyada çok yani hiç rastlanmamış bir şey ve evet yani bir ülkenin
İlk defa alıyor.
Bu bu ölçüde ilk defa.
temizlenmesi için de çok çok büyük bir fırsat. Yani normalde böyle tanıklar alırlar filmlerde, işte bir otel odasında saklarlar, mafya öldürmeye çalışır, onu korurlar, işte mahkemeye götürmek için polisleri öldürür falan, böyle senaryolar böyledir ya. Biz ülkede o kadar artık akıl dışı bir yerdeyiz ki işte Sedat Peker geçen hafta kayboldu, yani pazar günü ortadan kayboldu.
Bir ortadan kayboldu.
Bütün ülke olarak nasıl susturulacak Bu nasıl konuşmaması sağlanacak diye tartışıyoruz. Yani düşünün, normalde temiz bir ülke olmak için onun konuşması bu kadar önemli. Bu ülkenin kurtulması için o kadar önemli. Suçluların ortaya çıkması için o kadar önemli. Bir ülkenin yani onun konuşması için normalde yargının, bütün kurumların harekete geçmesi gerekir. Biz artık öyle kirlenmişiz ki onu nasıl susturacak ve devlet, iktidar onu nasıl susturacak konusunda kaygılar yaşanıyor ve evet herkes veya ne pazarlıklar yapılıyor bunu düşünüyor.
Bekleniyor ama değil mi? İlla ki susturulacağını düşünüyor insanlar.
Bak bu ülke olarak nasıl bir yere geldiğimizin çok bariz bir örneği ve izninle Özlem ben çok kısa bir şey söylemek istiyorum en başta. Ben bugün de onu yani altını çizerek vurgulamamız gerektiğini düşünüyorum. Yani biz Sedat Peker bu ifşalara ilk başladığında e, bir Susurluk benzetmesi yaptık. Dedik Susurluk gibi, hatta belki Susurlukvari bir şey dedik. Biz hiç anlamamışız ilk başta. Sedat Peker bunu çok büyük bir şey olduğunu söylerken biz abarttığını düşünmüşüz. Şimdi aradan sekiz video, dokuz video geçti. Ortaya zincirleme başka skandallar çıktı. Ve bugün işte bunlara yenileri eklendi. Ve her gün skandallar, çok büyük skandallar ortaya çıktı. Ve biz bununla şöyle karşılaşıyoruz. Bu ülke tarihinin en büyük skandalını yaşıyor. Artık bunda şüphe yok. Nereye dokunsanız bir şekilde çökülmüş malların çıktığı, cinayetlerin çıktığı, kapatılmış o yani inanılmaz bir gerçekle karşı karşıya ülke.
Çürümüşlük, karanlık sayfalar.
Eskiden devlet, mafya, siyaset üçgeniyle ilgili bağlar bulduk diye şey yapardık gazeteci olarak, dehşete düşerdik. Şimdi sistemleşmiş, yani mafya sistemiyle karşı karşıyayız. Yani devlet, yani mafya devletleşmiş. Yani her nereye baksak mafyanın devletleştiği gerçeğiyle yüz yüze kalıyoruz. Bu artık Türkiye için yeni bir aşama.
Bunun Susurluk'la falan ilgisi yok. Bakalım Tolga Şardan da senin gibi mi düşünüyor?
Susurluk'tan çok daha büyük.
Çünkü o galiba derin devletle çeteleşme arasında bir fark olduğunu düşünüyor. Ee, anladığım kadarıyla sorularımızla açarız. O da anlatır zaten. Ee, Tolga Şardan, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar. Hem stüdyodaki konuklarımızın hem de izleyicilerimize mutlu günler, iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Nadir görüyoruz sizi ekranlarda. Katıldığınız için ekstra teşekkür. Şimdi şöyle, bugün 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 enteresan bir yazı yazdınız.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Hoş, siz zaten T yirmi dörtteki köşenizde sürekli olarak çok enteresan yazılar yazmaya devam ediyorsunuz ama bugün Büyüteç'in konusu Alaaddin Çakıcı'ydı. Ee, Timur'un da hatırlattığı Susurluk döneminin e, ve öncesinin temel aktörlerinden biri olan Alaaddin Çakıcı uzunca bir zamandır sessizliğini koruyordu. Oysa ki hatırlayalım, tahliye edildikten sonraki dönemde TikTok'ta e, Çakıcı videoları paylaşılıyordu ve onlardan biri de, Berna'cığım hazırsa o videoyu da rica edeyim. E, kendisinin sıfır altı plaka A K P plakalı resmi araçlarla tüm Türkiye'de konvoy gezdiği görüntülerdi. İşte bu görüntüler. Yani bunlar TikTok'ta e, kendisinin sempatizanları diyeyim, ekibi diyeyim. E, o yüzden yayınlanmış olan, o, o, onun peşinde bu videoları çekerek yayınlanmış olan görüntülerdi.
Yanılmıyorsam adliyeye girişiydi bu.
E,
Bir ifade vermek için Kırıkkale'de bir adliye girişi olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Kılıçdaroğlu'na
bu o mu? Peki bir de böyle benzin, bu o zaman yanlış video Berna'cığım. Bir de böyle benzincide benzin alırken konvoylarla gezdiği, arkada böyle bir değişik bir Neo Osmanlı e, müziklerini falan çaldığı videolar vardı. Ben yanlış hatırlamıyorum değil mi bunları?
Evet evet yo, evet, o ikisi de var.
doğru doğru.
Evet, evet.
Hatta daha fazla var.
Daha fazla, daha fazla konvoylar vardı. Şimdi böyle bir günlerden derin bir sessizlik.
Evet.
Şimdi e, sizi yayına almadan hemen önce sosyal medya hesabını Alaaddin Çakıcı'nın tekrar kontrol ettim. Bu arada maşallah yani herkesin de bir sosyal medya <laughs> hesabı, efendim bir YouTube kanalı.
Aslında bu iyi bir şey. En azından yasal olarak ya da daha kolay takibi imkan kılıyor.
Önemli diyorsun yani o açılardan.
Bence önemli, evet.
Evet, hiç değilse. Ee, ve bir de basın danışmanı var. Yani hani herkesin ulaşabileceği Alaaddin Çakıcı'nın da bir basın danışmanı var. Geçmişte de sık sık bizi arardı <laughs> A T V Haber Merkezi'ne. O zamanlar da Türkiye'nin çok karmaşık günleriydi. Yani daha iyi günlerimiz olmuştu muhakkak ki ama e, şimdi baktım iki Haziran iki bin yirmide Twitter ekranında e, kendisinin Sayın Bahçeli ile bir fotoğraf karesi var.
Evet.
Sabitlemiş olduğu tweet de bu. iki Haziran iki bin yirmi, yani neredeyse bir yıl geçmiş. Evet, fotoğraf bu ve kendisinin yazdığı e, ekran görüntüsü de aslında daha değerliydi. Türk dünyasının ve Türk milletinin yaşayan efsanevi lideri, mensup olduğum camianın genel başkanı, değerli ağabeyimi genel merkezimizde ziyaret ettim. Kendilerine ve Türk milletine saygılarımla arz ederim. Alaaddin Çakıcı diyor Çakıcı. Ve bu fotoğraf kırk beş bin sekiz yüz beğeni almış, bir senedir kendisinin resmi Twitter adresinde sabitlenmiş bir şekilde duruyor. Son paylaşımını ise on dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde yapmış. Kamuoyuna saygılarımla diye yazmış. Bir printout, yani bilgisayardan çıkartılmış bir çıktı. İçinde birçok bilgi var ama özetle az önce Timur'un anlattığı şeyden bahsediyor. Sedat Peker'e bir çağrı yapıyor. Sayın Soylu'yu Türkiye tanıyor. Türkiye ile ilgili bedelini, bedenini beş bin derecedeki ateşin içine atmıştır. İnsan bir şeylerin ortaya dökülmesini istiyorsa lütfen sapla samanı birbirinden ayırmasını bilmeli diye başlayan ve Peker'e bir çağrıda bulunan, mahrem görüşmeler mahremde kalmalı diyen bir tweet on dört Mayıs. O günden sonra Çakıcı derin bir sessizlikteydi sizin bugünkü yazınıza kadar. Yazıda diyorsunuz ki Çakıcı'ya Kıbrıs yolları. Biraz anlatır mısınız ulaştığınız bilgiyi, kulisi?
Elbette. Ee, yalnız bu sizin sorunuzu cevaplamadan müsaade ederseniz Timur arkadaşımızın e, az önce ben de izledim. Bu Susurluk'ta mevcut durumu karşılaştıran bir değerlendirmesi oldu. E, nezaketsizlik olarak kabul etmezseniz ben e, ona bir böyle bir katkıda bulunmak istiyorum önce.
Buyurun.
E, estağfurullah. Şimdi e, Timur arkadaşımız e, bu konunun Susurluk'tan çok daha ileri boyutta olduğunu değerlendirdi. Fakat maalesef ben bu konuda <laughs> meslektaşıma katılamayacağım. Çünkü Susurluk süreci bambaşka bir süreçti. Şimdi Susurluk'taki figürler, Susurluk'taki yapılar bugün e, karşılaştığımız süreçle bence hiç benzerlik taşımıyor ve bu benzerlik taşımaması da Susurluk'u e, önemini kaybettirmek gibi, ben kendi şahsi fikrim bu, ben böyle değerlendiriyorum. Şimdi Susurluk sürecinde hatırlayalım, e, devletin birbirinden farklı kurumlarının içinde, devletin o kurumlarının o birbirinden farklı kurumların içindeki farklı yapıların, yani devletten bağımsız yapıların devlet adına e, kirli ya da e, sıkıntılı insanları kullanarak cinayetler işlemesi, kayıt dışı parayı paylaşması ve e, bilakis de hatırlatalım, hatırlatayım, e, yurt dışında özellikle Azerbaycan'da darbe girişimi gibi çok önemli faaliyetleri olmuştu. Şimdi e, burada bence bu yine benim şahsi değerlendirmem. Bunu bugünkü hadisenin değerini düşürmek için söylemiyorum. Bu bambaşka bir bence durum. E, bugünkü hadisede devletin kurumlarının içinde farklı yapıları göremiyoruz. Burada devletin kurumlarının içinde devletin bekası adına kendi bekaları için hareket eden bazı devlet görevlilerini ya da siyasetçileri görüyoruz.
Bugün.